Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Tanemin Sihirli Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tanem. Bugün başlıktan da anladığınız üzere takı kutumu, makyaj kutumu, bakım kutumu düzenliyoruz. Haydi başlayalım. Ve bu arada konuğum var. Konuğum Paşa. Paşa hakkında videolar, e, video yapmıştım. Onu da kanalıma girerek e, bulabilirsiniz. Hemen açalım. Pembe bir kutu. Evet, hemen bu bölümümüzde şöyle bir toka, daha hiç açmamışım bu tokamı. Pardon. <coughs> Pardon. Daha hiç açmadığım bir toka var. Şöyle. Kirazlı. Bu şöyle koyuyorum iki dakika. Bu bir tane ne, nasıl bir stick? Ben daha bakmadım. Böyle bir toka var. Bu çok, bunun iki eşi vardı. Kullandım ben. Diğeri kayboldu. Bunu da koyalım. Çok güzel bir toka. Bu benim ee, arkadaşım var. Biz beş yıldır arkadaşız galiba. Yok, üç yıldır. üç dört yıldır. dört yıldır, evet, dört. Arkadaşız dört yıldır. Onda da var. Onda normal var. Ben parlak aldım. Burada ise tel tokalar var. Minik böyle de kalpli pembiş bir toka var. Evet. Şuraya geçelim. Böyle minik bir tespih var. Amacını anlamadığım bir tepsi bu tespih. Hmm. Koydum. Böyle bir tane kolye var. Biz bunu TikTok çekiminde şey yapıyorduk ve bu arada TikTok hesabım kapanmış. Neden bilmiyorum arkadaşlar. Aa, ben bıraktım TikTok artık. YouTube'da daha çok ilgileneceğim YouTube'la. Bu işle TikTok'tan vazgeçtik. O kadar yüze gidiyorduk. Bine gidecektik. Neyse, öyle bir şey var. Bu da böyle benim çok istediğim, getirdiğim bir saat var böyle. Işığını açayım. Buradan açılıyordu galiba. Bir dakika. Water. Değil. Pardon. Hı, ışık yandı birazcık. Böyle bir ışıklı. Ses kaçıyor. Böyle yaptığınızda zaman falan ayarlayabiliyorsunuz. Ben bunu çok severek almıştım bu saatimi de. Böyle minik bir toka.
Of arkadaş, ben bunu nasıl temizleyeceğim? Böyle bir tavşanlı bir toka. Hızlı geçiyorum. Bunu ben yapmıştım ve arkadaşlar bu da ne? Arkadaşlar cidden bu ne? Oo, anladım. Bir dakika, nasıl temizleyeceğiz biz bunu? Ne yapacağımı anladım. Hiç sıkıntı değil. Burada da iki çift böyle çorap, toka mavi. Minik bir bebek, anlamadım amacını. Bir tane böyle lollü bir toka. Bir tane de pembe bir lollü toka. Böyle de bozuk paralar var. Paralarım. Kumbaraya gidecek olan paralar. Bunu koydum. Bir tokası var. Bunu almışız ve Allah'ım şükürler olsun bunu hiç açamadım. Açmadım. Taşların olduğu kısma geldik çoğunlukla. Böyle bir taç var. Bu çok güzel bir taç. Ben bayılıyorum böyle. Ve Noel Bab-, Noel annenin tacı. Ben bunu okullar kapanmadan, kapanmadan önce kar vermişlerdi hatta o gün. Bu benim e, renk şekerlerde kullandığım bir taçtı. Gösteri yapmıştık. Hı, ışık vurdu, ne güzel vurdu. Keşke daha önce vurabilseydi. Lollü böyle bir bandana. Bu bandana da çok işime yarıyor. Ve kedili, unicorn kedili bir taç. Çok güzel. Ablam bunun ikisini de kırdı. Bir tek bu kaldı. Onu da takmıyorum. Böyle kedili bir bandana. Yani taç. Renkli kulaklı. O da çok güzel. Böyle eski bir tarak. Eskilerden kalan bir tarak.